İnanmaz derler ya böyle öyle işte bir bakın bir tarafta görsel gümüş da. Çok ilginç görüntüler çıkacak bu akşam ortaya. Rıdvan Dinmenle Recep Tayyip Erdoğan konuşuyor. İstanbul'un yeni model spor tesislerinden biri olacak bu stadyum. 17.319 kişilik kapasiteye sahip sevgili seyirciler. Çok istemiş, Fenerbahçe'de oynamayı. Hatta öncesinde Eskişehirspor'dan transfer teklifi aldığını biliyoruz. Çok istemiş ama rahmetli babası Ahmet Reis futbol oynamasını istememiş. Oğlunun daha çok okumasını istemiş. Sonrasında İETT'ye transferi gerçekleşiyor. İETT'de transferinden sonra bir kez daha Fenerbahçe'den transfer teklifi geliyor. Bu transfer teklifi sadece tarih yapraklarında yer alıyor. Fenerbahçe'de oynayamıyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Sevgili seyirciler. Halis Özkahya karşılaşmayı yönetecek birazdan. Göreceğiz. Aykut Kocaman'ın da beyaz takımda olduğunu belirtelim sevgili seyirciler. Aykut Hoca'da Fenerbahçe eski teknik direktörü. Evet. Hakemin yanına geldi. Fatih Terim. Halis Özkahya birlikte Başarılar diledi Halis Özka Hayaya. Servet Yardımcı Aykut Hoca'nın hemen arkasında. Yılmaz Erdoğan, Mehmet Özdirek, Fethah Can. Gördüğüm isimler buradan. Ve Recep Tayyip Erdoğan, Halis Özkaya'nın hemen sol tarafında. Çok ilginç bir maç olacak. Gerçekten çok ilginç bir maç olacak. Birazdan maç başlayacak. Seremoni... Kaleci dahil 8'er kişilik. Kale ve top seçimi yapıldı. Recep Tayyip Erdoğan tek başına karar vermiyor arkadaşlarına soruyor ne yapalım diye. Kale ve top seçimi için beraber karar veriyorlar. Yıldırım Demirören, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'in 29 numaralı formayı giyeceğini belirtelim turuncu takımda. Seremoni ekrana böyle geliyor. Taraftarlar selamlanıyor. İki takımın oyuncuları tarafından Acun Ulucalı, Yıldırım Demirören, Recep Tayyip Erdoğan ekranda aynı karadeler. Halis Özkahya belki de en heyecanlı maçlarından birisini yönetecek hani sonucu skoru pek önemli olmasa da sağına baktığında soluna baktığına baktığında çok önemli isimlerle beraber başlama vuruşunu beyaz takım yapacak. Ya, ya, ya. Servet yardımcı Fettah Can bıraktı. Maç başladı. Top turuncuların turuncu takımın Abdullah Avcı kullanacak taş atışını. Acun Yılıcalı. Bastıran Yılmaz Erdoğan. Servet yardımcı. Osman Savaş. Ufuk. Bir kalede Ufuk, öbür kalede Volkan. Bir eski Galatasaraylı, diğeri eski Fenerbahçeli. Ama ikisinin de kesiştiği yer Başakşehir Futbol Kulübü. Servet Yardımcı. Futbol Federasyonu'nun önemli isimlerinden. Osman. Yılmaz Erdoğan dönemedi. Bilal Erdoğan. Son adam görevinde bir vuruş ve top ağlarda Mehmet 1-0 diyor. Mehmet Özilek skoru 1-0'a getirdi. Çaykur Rizespor'un teknik direktörü Beşiktaş'ın efsane ismi bir Beşiktaşlı Yılmaz Erdoğan'dan bir Beşiktaşlı Şifo'ya ve topun ağlara an. Mehmet attı 1-0. Gol tekrar tekrar ekranlara geliyor. Sağ ayağının içiyle Nefis bir vuruş. Ufuk bu küçük kalede sadece seyretti. Yılmaz Erdoğan bırakıyor. Servet yardımcı. Mehmet yine baktı kaleye. Mehmet geçti rakibini. Mehmet Bilel Erdoğan mücadelesinde son dokunan Bilel Erdoğan ve korner. Servet yardımcı alırdı kafasını. Yaptı ortayı. Savunma uzaklaştırıyor. Yıldırım Demirören. Defansta son adam Yıldırım Demirören. 29 numaralı forma onda. Mehmet Özdilek. Şu anda sahanın en iyisi diyebiliriz. Henüz erken ama vuruş ve 2-0. Yine Mehmet. Yine Şifo Mehmet. 2-0. Gol çeşitli açılardan tekrar tekrar ekrana geliyor. Recep Tayyip Erdoğan'la Rıdvan Dilmen bir kez daha başlıyor. Rıdvan Rıdvan sakat olduğunu belirtelim. Sakat sakat oynayacağım dedi. Rıdvan Rıdvan şeytanca hareketler yine bıraktı. Recep Tayyip Erdoğan'a gelmiyor. Abdullah abici orada istediğini yapamadı. Derin bir pas Yılmaz Erdoğan'a doğru. Kaleci Ufuk ve Acun'un Acun aslında diğerlerine göre daha antrenmanlı olduğunu belirtmekte fayda var. Servet yardımcı. Sağ tarafta Osman. Bıraktı Senet yardımcı Yılmaz Erdoğan vuruşu direktle topa ular. 3-0. Toplarda 3-0. <laughs> Beyazlar turuncular karşısında <laughs> çok daha etkili. Rıdvan Dilmen Başbakan'ın topuna yetişemiyor. Şimdi Yılmaz Erdoğan atak yönünü sol tarafa çeviriyor. Servet yardımcı Mehmet defansa gitti. En geride Mehmet var. Şimdi bir pozisyon olabilir Nefret Ufuk. Kamledi. Kamledi topun sahibi oluyor. Berat Albayrak Ufuk'la karşı karşıya kalan futbolcuydu. 8 numaralı oyuncusu Beyazlar'ın Berat Albayrak. Acun nefis bir pas ama Rıdvan'ın biraz uzağında kaldı. Biraz değil bayağı uzağında kaldı. Aykut Kocaman. Aykut Hoca e, Mehmet Hoca ikisi defansta bu dakikalarda. Beşinci dakikadayız. Beyazlar 3-0 önde. Şimdi Osman Savaş. Osman Savaş son çizgi. yetmiyor Osman Savaş'a. Rıdvan Dilmen sakat olduğunu belirtenim. Sakat sakat oynuyor. Maç öncesinde onunla da bir sohbet fırsatımız oldu. Mehmet Özdilek. Başbakanın bu şutu teğet geçti diyelim. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak Turuncular. Orta geliyor. Kafa vuruşu. Bilal Erdoğan'dan nefis bir kafa vuruşu olmadı. Turuncular bastırıyor. Hidayet oyunda. Rıdvan çıkıyor. Hidayet Türkoğlu oyunda. Son adam görevinde. Rıdvan Hoca devam edemiyor. Acun Ulucalı alamadı topu orada. Akif Çağatay Kılıç'ın presi var. Olmadı. Osman Savaş. Sağ tarafta Fethi Can var. Rıdvan Dilmen'in tedavisi yapılıyor kenarda. Zaten sakat sakat oynuyordu. Şimdi Mehmet ceza yayının hemen gerisinde önünde. Yıldırım Demirören var. Geçti onu. Geçemedi. Daha doğrusu geçmedi. Fethi Can. Baktı şimdi Yılmaz Erdoğan. Yaptı ortasını ters tarafa. Servet yardımcı el var. Ali Sözcan ya gördü. Federasyonun ağır toplarından biri topa bilerek elle dokunuyor. Şimdi Recep 3-1'e geliyor. 7. dakikaya girerken golün adı Rıç Recep Tayyip Erdoğan. Rıçlarım. Yine Recep Tayyip Erdoğan oluyor. Fethap Can orada zorlandı olmadı. Yılmaz Erdoğan Rıçlarım. Ve Can İşte Fethahcan'ı böyle geçiyor. Güzel, klas bir hareket. Sol ayak Volkan önünde. Berat Albayrak pasını verdi. Servet yardımcıdan Şifo Mehmet. Bir başka ifadeyle Mehmet Özilek. Demirören iyi toplar kesiyor. defansta iyi işler yapıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan hızlı omurta tehlikeli. Hızlı giderse tehlikeli. Sol ayağıyla aşırttı. Vurdu. Harika bir gol. Süper bir gol. İlk verdik Mehmet Özilek'ten. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ona hızlı gömgesiyle atıyor. Bir atıyor. Bir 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 Mehmet Özilek arkasında. Sol ayak topun dibine iniyor. Hacıvari bir vuruş. Çok klas bir vuruş ve topun ağlara gittiği an. 3-2 oldu. Daha yakından topun dibine iniyor. Bu ışıkta Volkan'ın üzerinden domağını almış 13 Servet Yardımcı. Yıldırım Demirören. Recep Tayyip Erdoğan zor pozisyon Yıldırım Demirören hücuma çıktı kaptırdı Mehmet Hoca Mehmet Özdilek Şifo Mehmet aldı topu Hidayet Türkoğlu yani yerinden bacağını uzatıyor ve topu o öylesine hamlede bulunabiliyor çok basit aslında herhalde bu sağ ona biraz küçük geliyor Hidayet Türkoğlu'na Tayyip Erdoğan yanlış yere Osman Savaş Berat Albayrak Servet yardımcı Fatih Hoca da Göksel Gümüşdağ. Mı diye baktım. Şimdi bir tehlike olabilir. Servet Yardımcı sol tarafa doğru bıraktı. Göksel Gümüşdağ. Göksel Gümüşdağ oyunda evet. Servet Yardımcı sağ tarafa Osman Savaş'a. Osman Savaş sağ çizgide. Baktı kaldırdı kafayı. Yaptı ortayı. Bir kafa kaleci Ufuk. Yıldırım Demirören hemen aldı. Hiç bekletmeden verdi pasını. Bir ara pası denemesi olmadı. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan vuruşu. 3-3. 3-3 oldu. 3-3 oldu. 10. dakika. 10. dakika 3-3 oldu. 3-0'dan Recep Tayyip Erdoğan. Birinci golü Recep'e. ikincisini Tayyip'e. Üçüncüsünü Erdoğan'a yazıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan. 3-3. Sol tarafta Servet yardımcı. İşte bakın. Plasya vuruş. Yumuşak bir dokunuş. Volkan'ın yanından ağlarda. Fatih Hoca Gençlik ve Spor Bakanımızla konuşuyor. Tabi tamamen taktiksel bir konuşma. Bilal Erdoğan önünde Yılmaz Erdoğan vardı. Hidayet Türkoğlu. Sağda 3 Erdoğan var. Bir baba oğul ve bir de Yılmaz Erdoğan. Yıldırım Demirören şüphesiz bu maçın en iyilerinden. Başbakan'a çok güzel asistler yapıyor. Nefis asistler yapıyor. Volkan Kalesi'nden çıktı. Sayın Başbakan topa yetişemedi orada. 3-3'lük Üç beraberlik. 12. dakika. Şimdi Mehmet Özdirek. Sağ tarafta Yılmaz Erdoğan var. Onu gördü. Yılmaz Erdoğan bekletmeden vurdu olmadı. Mehmet Hoca döndü çizgi üzerinde. Çizgi de dans etti adeta. Fatih Hoca çok dikkatli şekilde izliyor. Şimdi... Recep Tayyip Erdoğan verdi pasını Yıldırım Demirören'in biraz uzağına. Servet Yardımcı. Sağ tarafta Mehmet Hoca bomboş. Araya giren Göksel Gümüşdağ. Mustafa Ereğüt. Yıldırım Demirören kaldırdı kafasını. Yaptı ortasını. Cep Tayyip Erdoğan yetişemez tabi çok hızlı bir top. 3 golü var. Şimdi yerden olmadı. Mustafa Ereğüt. Göksel Gümüş Şimdi bir pozisyon daha bulabilir mi turuncular? Tayyip Erdoğan geçiyor. Fatih Hoca sürekli oyunda değişiklikler yapıyor. Beyazlar da sürekli değişiklikler yapılıyor. Mustafa Hoca'nın kenardan değişiklikler yaptığını belirtelim. Şimdi Mehmet bıraktı. Yılmaz Erdoğan ve kaleci Ufuk'un kontrolünde top dışarıda. Dakika 14. 3 3'lük beraberlik. Beyazlar Mehmet Özdilek çok güzel başladılar. 1-0 geçtiler. 2-0 oldu yine Mehmet Özdilek. Sonrasında bir gol de Yılmaz Erdoğan'dan geldi. 3-0 öne geçti Beyazlar. Ardından Turuncular'da Recep Tayyip Erdoğan'ın arka arkaya golleri skoru 3-3'e getirdi. Göksel Gümüş'te Volkan. Yılmaz Erdoğan, Bilal Erdoğan savunmaya gidiyor. Hidayet Türkoğlu son adam görevindeydi. Bilal ayak uzattı orada. Varım, Mustafa Erevüt. Mehmet Gönül Açar'ı görüyoruz. Sağda aynı zamanda sevgili seyirciler hemen onu da belirtelim. Esat oyunda turuncularda 5 numaralı futbolcu Acun Ulucalı ile beraber bir kader arkadaşlığı yapıyor biliyorsunuz. Türk televizyonlarının önemli ismi o da Esat'ta. Esat Yontuç o da 5 numarayla sahada. Şimdi Esat Hidayet. Bu dakikalarda tempo düştü biraz. Ekrem okumuş orada kafayla topu dışarıya gönderiyor. Beyazlarda. Güzel bir pas Tayyip Erdoğan'a. Gol pozisyonu olabilir mi? Ve penaltı. Halis Sözkan penaltı noktasına yürüdü. Aziz Babuş şu topu gönderdi ama öncesinde penaltı diyor. Ali Sözkan Yanlış görmediysem Gökhan Özdemir. Orada yerde kalan futbolcu. Evet Gökhan Özdemir. Yerde kalıyor. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Acun topun gerisinde. Acun Uluçalı geliyor. Acun geliyor. Acun vurdu. Dört oldu. Kuruncuna 3-0'lık Dört düştük. Üstünlüğü yakalıyorlar şu anda. Dört üç. Tayyip Erdoğan şu anda Sayın Başbakan Fatih Terim'in yanına gidiyor Değiştir beni diyor herhalde İlk yarının bittiğini de belirtelim İlk 15 dakikada bitti 4-3 turuncuların üstünlüğüyle Tamamlandı ilk yarı Halis Özgehay'a da kenara kadar geldi Bileler Doğan, Akif Çağatay Kılıç Acun Ulucalı